Ekip Garaj'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani video başlığından da gördüğünüz üzere e, akıllara hayale gelmeyecek. E, yani bir darbe olduğunda, bir şey olduğunda en son kırılacak. Aslında zaten üzerine çok da yük olmayan bir parça olan Z-Rot, askı rotu, işte viraj e, demiri stabilizatör kolu, ne derseniz deyin, ortadan ikiye kırıldı arkadaşlar. Ee, yani bu ölümcül bir kazaya ve tehlikeye yol açabilirdi. Sadece kırıldığı için ve yol tutuş kaybı yarattığı için değil, aynı zamanda e, orada fren hortumları, A B S kabloları e, gibi kablolar ve çarpacak bilumum başka parçalar olduğu için e, bunları da parçalayabilirdi. Şimdi size olayın nasıl gerçekleştiğini anlatayım. Araç iki bin on bir Opel Astra H. Üzerinde tam olarak on iki yıllık G M askı rotları vardı. Bozuk değillerdi, hala sağlamdılar, ses yapmıyorlardı. Araç iki yüz on bir bin kilometrede ve sadece körükleri yırtıktı. Körükleri yırtık olduğu için, yakın zamanda yırtıldığı için e, üzerindeki gres yağı zamanla e, akacaktı ve tozlanıp çamurlanıp bozulacaktı zaten kafası. Öyle olduğu için ben değiştireyim dedim. Bir göz attım. Ee, G M şu anın fiyatlarıyla bin dört yüz lira, Delphi iki yüz lira. Ee, A Y D, Teknorot vesaire, B S G gibi markalar da var. Onlar, ya onlara nazaran Delphi iyidir diye düşündük, aldık. Şöyle söyleyeyim. Ee, Delphi yıllardır e, özellikle Alman üreticilere parçalar üreten marka. Ama son yıllarda gerçekten kalitesini öyle kaybetti ki bu parçayı, bu markayı artık hiçbir şeyde almayalım. Yani bakın, Z-Rot'u ortadan ikiye kırılıyor. Fren diski balatası en ucuz fren diski ve balata. Sorun yaşamayan da var ama en ucuzu olması şüphe uyandırıyor. Ee, onun dışında e, bobinleri, sensörleri bayağı kalitesiz. Her şeyi fason ürettiriyor. Ee, yani her şeyi başkasına ürettiriyor, markasını basıyor. Tabii ki de başkasına ürettirmenin bir adabı var. Belli bir kalite standardı vesaire oluşturuyorsun. Aynı fabrikada üretilen iki farklı marka aynı kalitede olmuyor zaten. Onunla okeyiz ama Delphi gerçekten ucuza ürettirip her türlü alanda e, satış yapmak isteyen bir marka olduğunu düşünüyorum ben artık. Sizlere Z-Rot'un iki, Z-Rot'un kırılmış halini göstereyim. Evet arkadaşlar, Z-Rot'un son hali bu. Ya hayatımda böyle bir şey görmedim. Tamam, olayın nasıl olduğunu anlatayım. Dediğim gibi dokuz ay önce on iki yıllık G M'leri çıkardım, bunları taktım. dokuz ay on bin kilometre oldu. Araca bakım yapmak için, karteri tapasını sökmek için yattığımda bunların ortadan ikiye ayrılmış olduğunu gördüm. Fotoğrafını koyuyorum. Yani şok oldum. Ee, Hemen aracın sahibi olan amcama sordum. Emre dedi, e, bir yerde dedi arabanın içerisinde üç ya da dört kişi varken bir ses geldi dedi. Ama bu kırılması için bir sebep değil arkadaşlar. Yine de kırılmaması lazım. G M'in plastiğini göstereyim size şimdi. Bir de Delphi'nin şu plastiğine bakın. Bakın. Yalandan ucuza böyle kıytırık bir şey üretmişler. Ee, ha diyeceksin şimdi bu niye plastik? Astra araçların bir üçlerinde bir altılarında bu Z-Rotlar plastik çıkıyor. Bunlar üzerlerinde yük olan şeyler değil. Yani bir salıncak, bir amortisör, yay değil. Bunlar iki tekeri birbirine doğru viraj demiri vasıtasıyla dikey yönde itekleyen parçalar. Yani dikine kuvvet uygulandığı için bunlara normalde kırılmaz. Bunlar burulan şeyler değil. Aslında parçanın suçu olmasına rağmen ben de bir şans vermek istedim. Şöyle A Y D marka metal Z-Rot'umu aldım. Bunu nasıl aldım? Araç bu araçların I D S Plus'lı, yani sport tuşuna bastığınızda, e, süspansiyonu sertleşen elektrikli süspansiyona sahip versiyonunda bunlar çıkıyor. E, orijinalinden şaşmayalım dedik. Şunu kullanalım dedik ama bence yol tutuşunu da iyileştirecek bu. Çünkü yol tutuş elemanlarında ne kadar rigid esnemeyen parça olursa o kadar iyi yol tutar aracınız. E, bu şekildeydi genel olarak. Hayati bir tehlike atlattık. E, Z otuz arabayı kullanmak zorunda kaldık. Herhangi bir virajda başımıza bir şey gelebilirdi. Ee, viraj demiri çok önemli bir parça. Ee, size dikkat edin. Kesinlikle ve kesinlikle G M dahi alacak olsanız metalini alın. Onun da G metali var. Alın metalini geçin ya, uğraşmayın plastiğiyle. Evet arkadaşlar bakın. Z-Rot'umuz aynen bu şekilde. Yani ben gevşettim vidalarını şimdi. Bu şekilde burada kırılmış. Böyle duruyor. Yani Allah'tan şu fren hortumuna, A B S sensörüne vesaire gelmemiş ya da yolda giderken şuraya falan takılmamış. Karşı tarafa bakalım hemen. Bakın bu da aynı zamanda değişti. dokuz ay on bin kilometre önce. Sağlam. Ne diyelim? Verilmiş sadakamız varmış.